on dokuz Nisan Pazartesi iki yirmi gün özeti şöyle. Hükümetin patates ve soğan dağıtmasından sonra şimdi de bir yılda fiyatı ikiye katlanan ayçiçek yağını Toprak Mahsulleri Ofisi aracılığıyla satışa girişti. C H P'li Ömer Fethi Gürer, bitkisel yağ hangi ülkelerden ithal edildi diye sordu. Gürer çözümün yağ satma değil, ayçiçek üreticisinin desteklenmesi olduğunu söyledi. Boğaziçi Üniversitesi'ne atanmış rektör Melih Bulu'nun istifası için yapılan gösterilere katıldıkları gerekçesiyle doksan yedi öğrenci hakkında yeni dava açıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şikayetçi olduğu davada delil olarak öğrencilerin taşıdıkları pankart ve broşürler gösterildi. Bu arada Boğaziçi akademisyenlerin düzenli olarak yaptığı eylem yüz altıncı gününe girdi. Akademisyenler yetmiş altıncı kez rektörlüğe sırtını dönerek istifa çağrısını yinelediler. Artvin Hopa'da on yıl önce emekli öğretmen Metin Lokumcu'ya biber gazı sıkarak ölümüne neden olan polislerin davası yirmi bir Nisan Çarşamba günü görülecek. İnsan Hakları Derneği ve Türkiye, Türkiye İnsan Hakları Vakfı Trabzon ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülecek ilk e, duruşmaya katılım çağrısı yaptı. Emekli öğretmen Lokumcu dönemin Başbakanı Erdoğan'ın Hopa'yı ziyareti öncesinde yapılan gösteriye katılmıştı. Geçen yıl Halkların Demokratik Partisi'nden istifa eden bağımsız milletvekili Ahmet Şık bir basın toplantısıyla bugün Türkiye İşçi Partisi'ne katıldığını duyurdu. Ahmet Şık'ın katılımıyla birlikte T İP'in meclisteki milletvekili sayısı üçe çıkarken bağımsız milletvekili sayısı ona düştü. Kısa adı S E S olan Sağlık Emekçileri Sendikası Merkez Yürütme Kurulu üyesi Eylem Kaya Eroğlu, hastanelerde yaşanan doluluk oranının toplum sağlığını tehdit ettiğini söyledi. Eroğlu, pandeminin başlangıcından bu yana sağlık çalışanlarının taleplerinin dikkate alınmadığını kaydetti. Eroğlu, aşılamanın yetersizliği nedeniyle ölüm sayılarının arttığına dikkat çekti. İyi günler.